Öncelikli olarak şimdi bir sınıfımıza sizlerle birlikte bir canlı derse giriş yapacağız. Yani şu anda çocuklarımız dersteler. Bu derse hep beraber bir giriş yapacağız. Sizleri bir selamlayacaklar. Sizler de çocuklarımızı bir selamlayabileceksiniz. Evet arkadaşlar, hazırlığınız tamamsa bir derse giriş yapalım. Aydın Gürdamar Ortaokulumuzda Tuğba öğretmenimizin İngilizce dersine, 6A sınıfının dersine misafir oluyoruz şimdi. Uzakları yakın kılmak böyle bir şey sanırım.
Müdürüm, bu arada isterseniz ders programını gösterelim.
Tamam, açabilirseniz siz orada. Orayı ben şöyle açıklayayım. Bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığımızın EBA, Elektronik Bilişim Ağı Sistemi diye bir sistem var ve bu sistem üzerinden öğrencilerimiz ders yapıyorlar. Bu 8 saat civarında bir ders ama elimizde biz sadece öğretmenlerimize de bu anlamda sizlerin huzurunda ben teşekkür etmek istiyorum. Sadece 8 saatle sınırlandırılarak ders işlemiyorlar. EBA'nın dışında çeşitli platformları da kullanarak, özellikle Zoom'la bakanlığımızın bir protokolü olmuş olduğu için Zoom programı üzerinden aynı yüz yüze eğitim yapılırken okulda dersler nasıl yapılıyorsa böyle bir ders programı var. Yani 6A sınıfının bugün günlerden Perşembe, Perşembe günü okula gitseydi hangi dersleri vardı o şekilde dersleri var. Her öğretmen dersin vakti geldiğinde giriyor ve çocuklara ders anlatıyor. Okul gibi başlayıp okulla aynı saatte bitiyor. Bu anlamda EBA ile ilgili sorunlarla da karşılaşılmış dahi olsa öğrencilerimizin birçoğu Türkiye genelindeki öğrencilerin birçoğundan daha farklı olarak aynı okuldaki gibi eğitim öğretimlerini görüyorlar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Şu anda girecek olduğumuz derslerden biri de bunun gibi bir şey olacak inşallah. Hazır mıydı Süleyman Bey?
Hazırız efendim.
Tamam. Ve bütün okullarımızda bu çalışma fiili olarak aynen bu şekliyle devam ediyor. Hiçbir öğrencimizin mağduriyet yaşamaması adına süreci sağlıklı bir şekilde yürütmeye çalışıyoruz. Ve burada bunu yürütürken, gerçi sunum esnasında da sizlerle paylaşacağım ama birçoğunuzun belki soracak olduğu sorulardan biri de şu: evinde interneti olmayan çocuklar var, bunların sorunları nasıl çözülecek diye. İlimizde 362 tane noktada EBA destek noktaları oluşturduk. EBA destek noktaları ne demek? Şu: evde eğer interneti çocuğun yoksa ya da evde 2 ya da 3 çocuk var, sadece bir bilgisayar var ve aynı anda diğer derslerde olduğu için giremeyen çocuklara bölgelerindeki okullara randevuları verilerek O saatte gidip EBA destek noktasında kendi canlı dersine girebiliyor. Çocuklar için sosyal mesafeleri koruyacak kural ve kaidelere göre hazırlanmış ortamlar oluşturduk ve şu anda elimizde 362 tane noktada var bu. EBA destek noktası. Bunun haricinde çözmemiz gereken bir nokta daha vardı. Yani evet, sanırım ders açıldı. Duyuyor mu çocuklarımız bize?
İsterseniz şu an bizi duyabilir efendim. İsterseniz kameranın
Müdürüm sizi böyle almamız gerek.
Ben böyle geleyim o zaman.
karşısına alalım.
Aslında ekrana yansıtabilsem şeye yansıtabilir miyiz? Yok yok, anladım. Basının olduğu tarafı çevirebilirsek onlarla şeyi döndürmemiz gerekecek.
Ha, kamerayı çevirmemiz lazım.
Bilgisayarı çevirelim. Kamerayı bu tarafa.
Şöyle bir şey yaparız. Çevirirseniz ben aşağıya inip basın mensubu arkadaşlarla beraber bir selamlayalım, olur mu? Düştü olur. Ben aşağıya iniyorum. Öğrencilerimizin kameraları kapalı olacak. Sayın Bakanımızın dünkü açıklaması sonrasında öğrencilerin kameralarının açık olmaması ile ilgili talimat olmuş olduğu için çocukların sadece burada isimlerini görmüş olacaksınız.
Hocam
Tamam. Şöyle. Tamam.
September,
October,
November.
December.
Very good, Ayşe. So, when is your birthday?
My birthday is March.
Alper ses ver.
Your birthday is in March. Okay. My birthday is in December. Okay. Ahmet Ali, when is your birthday?
August.
Your birthday is in August. Okay, very good. Fatma Zehra, when is your birthday?
In August.
In August. Very good. Okay, well done. Burak, when is your birthday?
In July.
Your birthday is in July. Very good. Well done. Okay. Evet arkadaşlar, ben görüyorum sanırım bağlantı sağlandı.
Evet Tuğba Hocam merhabalar, kolay gelsin sevgili çocuklar.
Merhaba.
Hepinizi selamlıyoruz. Nasılsınız Tuğba Hocam?
Hoş, çok teşekkür ederim. Çok iyi. Sağ olun. Sizler de iyisiniz umarım.
Bizler de iyiyiz. Şimdi gazetemizin güzide basın temsilcileriyle beraber sizlerin evine, sizlerin dersine misafir olmak istedik. Kısa bir sürede sizleri dinlemiş olduk. Hocam bu süreç nasıl ilerliyor? Sizden de bir oradan bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle mutlu olduk katıldığınız dersimize. Teşekkür ederiz.
Ben kendi adıma, okulum adına bu süreci çok iyi idare ettiğimizi düşünüyorum açıkçası. Çok programlı bir şekilde her gün derslerimizi yapıyoruz, öğrencilerimize kontrollerini sağlıyoruz. Bu süreçte hem psikolojik olarak hem de onlara akademik olarak destek olmaya çalışıyoruz aslında. Bu süreci en iyi şekilde geçirmeye çalışıyoruz diyelim.
Evet Tuğba Hocam teşekkür ediyoruz. Ben de şimdi burada çocuklarımızın evet yüzlerini göremiyoruz ama Fatma Zehra, Ahmet Ali, Burak, şu an gördüğüm isimler bunlar. Ekran tam olursa aslında onu da belki görebilirim. Evet sevgili çocuklar, hepinizi ben de selamlıyorum. Uzaktan eğitimle bu süre eğitim öğretime başladık ama sizleri yakın bir zamanda da hepinizi heyecanla okullarımızda bekliyoruz. Sizler de özlediniz mi bizleri?
Hocam.
Özledik hocam.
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 Özledik hocam.
Evet, çocuklar hepinizi çok seviyoruz. Bunu bilmenizi arzu ediyorum. Size de inanıyoruz ve güveniyoruz. Ülkemizin yarınları sizlerin gayret ve çabalarıyla, bizlerin de sizlere sunduğu desteklerle daha güzel olacak. Sizi kocaman kucaklıyorum ve öpüyorum. Sizlerle buluşacağımız günü heyecanla bekliyorum. İyi dersler diliyorum hepinize.
Çok teşekkür ediyorum.
Basın mensubu arkadaşların sormak istediği, söylemek istediği bir şey var mıydı?
Hoşça kalın.
Biz de iyi dersler diliyoruz, başarılar diliyoruz.
Evet. Herkese size selam var çocuklar. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Evet. Evet, yani bu bir örnek olsun diye sunumu açarsanız aynı her okulda bu şekilde bir ders programı var aslında. Yani saat mesela TOKİ İlkokulumuzun bir ders programı örneği bu. İlkokuldan, ortaokuldan, liseden birer tane örnek verdik. Kırmızı olanlar EBA'dan ders yapıldığı, EBA'dan ders yapıldığı saatler. Maviler ise orada yazmışlar Zoom üzerinden yapılan derslerimiz bu şekliyle okulda aynı okula gidiyormuş gibi çocuklar normalde derslerini evden yapıyorlar. Öğretmenlerimiz onlara anlatıyorlar. Dijital platformlarda etkinlikler yapabilmeleri için bunlara etkinlikler de gönderiliyor. Şu anda ilimizde inşallah 15 gün sonra inşaatı bitmiş olacak. Öğretmen Destek Merkezi açacağız. Öğretmen Destek Merkezimizde de burada 5 tane stüdyomuz olacak. Bu 5 stüdyonun 4'ünde canlı ders çekimleri yaparak ve bir de dijital eğitim materyalleri de geliştirerek çocukların dijital ortamda ihtiyacı olan eğitim materyallerini de tedarik etme noktasında ekiplerimiz kuruldu. İnşa ettikleri bir stüdyonun bütün dokümanları da alındı.
İnşaatı bitip fiiliyata geçtiğimizde biz aynı zamanda ders anlatım video çekimleri de yapıp Sakarya Milli Eğitim Müdürlüğü'nün YouTube kanalına da koyarak çocuklar dersi dinledi ama tekrar etmeye ihtiyacı var, öğrenemedi diyelim, her çocuğun çünkü öğrenme hızı farklı. Zaman zaman biz okulda yüz yüze eğitim yaparken çocuklar anlayamadıklarında, bakın bu Zoom'daki derslerimizde de interaktif, dikkat edin, öğretmen de öğrenci de etkileşim halinde bu şekilde yürüttükleri bir eğitim süreci var. Ama buna rağmen çocuk hala anlamamış olabilir, tekrar etme ihtiyacı hissedebilir. Biz her dersin canlı ders anlatım videolarını hazır hale getirerek Sakarya Milli Eğitim Müdürlüğü'nün YouTube kanalına yükleyeceğiz ve oradan çocuklar istediği dersin, istediği konularını istediği zaman izleyebilme imkanını elde etmiş olacak. Bunun haricinde EBA destek noktalarından bahsetmiştim. Bizim açık alanımız kalan bir noktamız daha vardı. Bu da taşıma merkezi olan okullarımız. Yani ben şu ders programı örnek olsun diye bir geri gelebilirseniz Pınar Hanım. Siz bana şeyi verin. Ben oradan